Arkadaşlar sahilde çek yapa yapa ilerliyorum silikonla. Birkaç tane vuruş aldım. Silikonum kesildi hatta, ne olduğunu anlayamadım. Burada terk edilmiş bir tane filika var. Issızlığın tam ortasında böyle. Buralara yol da yok. Araç giremiyor. Çünkü her yer kum. Aslında çok güzel bir kamp alanı olurdu. Bir bakalım, kontrol edelim. Pencereleri de var. Girişi de var. Müthiş bir kamp alanı olabilirdi. Balığını da tutacaksın. Gece de yemli, canlı yemi bırakacaksın. Müthiş ya. İçinde temizledim mi? Şöyle bir girelim. Her şeyi söküp almışlar. Şöyle pencereleri var. Tavanımız var. Biraz sivrisinek olabilir tabi. Boş bir kamp alanı. Şöyle manzarayı göstereyim size. Güzel olurdu. Hem balık hem kamp. Beğendim burayı. Bir de dışarıdan göstereyim. Şöyle kocaman bir şey. Burada da iç sular var. Aa, burada yol varmış. Çok iyi. Buraya gelinebilir. Şurayı merak ettim. Gideyim bir kontrol edeyim. Bakayım derinliğine. Belki levrek giriyordur buraya diyeceğim ama çok sığ gibi. Yine de bir bakalım. Levrek sever böyle yerleri. Bunlar deniz börülcesi. Şöyle. Burada bol miktarda mevcut. Çünkü bataklık bir yer burası. Şu gördüklerinizin tamamı deniz börülcesi arkadaşlar. Şunlar. Bayağı da güzeller bunlar. Etliler. Poşet getirseydim toparlardım. Buralar iyice çamurlaşıyor. Buraya olta atamam. Ama çok sığ ya. İleride flamingolar var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bayağı sürü halindeler.
Aslında ilerleyebiliyorum. Çok da batmıyor. Oo, aşırı sığ. Ne yazık ki burada olta atamam. Biraz derin olsa levreğin bayılacağı yerler buralar. Devam ediyoruz. Belki ararsak derin havuzlar vardır. Bulunabilir. Oralardan güzel levrekler alınabilir. Deneye deneye geriye gideceğim. Bugünlük bu kadar yeter. Akşama dinlenirsem eğer zıpkınla girerim. Bizimkiler ta uçlar. İyi bir şey aldım. Ne olduğunu bilmiyorum. Uğraşacağım bununla. Alacağım bunu. Yalnız bunun bir kilosu var rahat. Evet. Güzel balık. Of of of. Güzel balık. Ne olduğunu anlayamadım ama muhtemelen levrek. Vah vah vah. Çok güzel. Rahat bir kilosu var arkadaşlar. Rahat bir kilosu var. Bunu kaçırmamam lazım. Belki de 1,5 kilosu vardır. Bayağı iri bir levrek. Görünüyor mu kamerada bilmiyorum. <laughs> Evet. Arkadaşlar ne bir kilosu bu? 2,5-3 kilo var. <laughs> Ya ilk defa levrek tutuyorum. Evet. Evet, bugüne değdi. Şöyle bir poz ver bakayım oğlum. İlk defa levrek tuttum ve ilk levreğim bu. Umarım hepiniz bunu yaşayabilirsiniz. Daha ileri sizin olsun. İşte levrek dediğim böyle olur. Hepinize rast gelsin.